Acaba şu anda saat kaç? Türkiye saatiyle 6. Bir şey diyemeyeceğim hayatım, bir şey diyemeyeceğim gerçekten. Yine onların isimlerini anlıyorum burada. Kudurup dursunlar. En son nerede kalmıştık efendim? Ha Duru gelmişti. Orada kapandı. Değil mi? Adana Duru. Evet Duru'cum, senden bir şey istiyorum. Bu videoyu kısa keseceğim. Bir zamanlar bana demiştin ya, Sibel abla, annenin nerede yattığını ben biliyorum. Git oraya, sular ek, su döktür annemin mezarına. Güller ek, Fatiha okuttur. Annemin adının olmadığı bir şekilde resmi çek, annemin adının olmadığı. Musalla taşına yazıyor ya. Heh. Onu yap, Duru Uysal. Ondan sonra bana gönder. Olur mu? Ama annemin adı geçmesin yani şeyde. Sadece sulayınca birkaç dakikalık video olabilir yani. Ama annemin adının yazdığı mezar taşı değil.
Bana sözün vardı. Hatta bir ara yapayım abla dedin. Evet, tamam. Bu şekilde yap. Olur mu Duru? Şimdi taş var ya taş. Annemin adı yazılı olan bölümü çekme. Bu kısmı çek böyle. Sularken, güller ekerken. Rica ediyorum. Zaten önceden öyle demiştim bana. Ben aramızda bilmiyorum. Problem mi girdi bilmiyorum da. Ya yine ağlarım demiştim. Doğru. Gidersin Duru'cum oraya. Fatiha da okutursun. Ama baş ucunu, ismini çekme yani. Sosyal medyada yayınlayacağım diyerekten değil. Üzülürüm. Sadece oraya git, Sibel Baysal'ın annesini o şekilde bir video çekersen Allah senden razı olsun. Çekmesen de razı olsun. Gitmesen de. Bu kadar basit. Önceden söylemişti zaten Duru bana. Bu iki tane züppe de buradan bana yazıyorlar, paylaşım yapıyorlar, ediyorlar. Hiç önemli değil. Hiç. Cevap vermemek erdemliktir. Çünkü benim burada günahım yok ki. Bunlar benimle uğraşıyorlar. Ben cevap vermiyorum. Vermiyorum.
Evet, Duru Hanım Efendi'ye tekrardan sesleniyorum Adana'da olduğundan dolayı. Daha önceden kendisi bana böyle bir ne demişti? Sibel Baysal, Sibel abla. Ben senin annenin mezarını biliyorum. Demek ki onun da yakınları var orada. Ondan dolayı biliyor. Bilmiyorum ne şekilde. Duru söylüyor, söyledim zaten. Tekrar etmeme gerek yok. Bebeğim. Yani. İsim tarafını çekme. Sadece nasıl bir sanatçı ölüyor, Dilberay vesaire, onun gibi göreyim. Yani bu tarafı çekme yani. İsim olan tarafı. Evet. Umarım Duru da Adana'da, bunu da zaten ilk bana kendisi teklif etmişti. Ben de buradan ne diyorum? İsim olarak çekmesin. Mezarı gülleyerek, sulayaraktan, Fatiha okuturayaraktan olabilir. Ben gidemiyorum hayatım Adana'ya. Çok gitmek isterim. Zaten bir gram aklım var. Bilmiyorum. Gitmek istemiyorum. Ben cezaevinde 12 sene bir fiil yattığımda Jandarma Adalet Bakanlığı tarafından bana zaten izin verildi annem vefat ettiğinde. Ben kabul etmedim. 7 Mayıs'ta öldü. 14 Mayıs'ta Anneler Günü'ydü.
Aradan bir hafta geçiyor. Demek ki annem ne kadar iyi bir insanmış ki. Ardı ardına gitmiş. Yani. <clears throat> Evet, buradan özellikle Duru Uysal'ı etiketleyeceğim YouTube kanalımda. Belki şu anda uyuyordur, belki göremiyordur yayını. Ama illaki YouTube kanalımdan görür. Yani. <clears throat> Hayatım daha önceden zaten kendisi bana söylemişti. Sibel abla, sen dedi bir yayında, videoda izledim. Adana'ya gelemiyorsun. İşte ağlıyorsun, ediyorsun annenden dolayı. Ben biliyorum annenin yattığı yeri dedi. Duru. Ondan sonra aramıza bir takım şeyler girdi. Bilmiyorum. Yanlış anlaşılma mı? Yani o bana incidi, ben ona. O bana kırıldı. Her neyse. Ama tabii ki yapar yani. Duru yapar. Bunu yapar. Yani. Özellikle bu videonun, bu yayının başlığını kanalıma Duru Uysal annemin ziyaretine gidecek diye başlık atacağım. Ama şeyde çekmesin. Yani ismine o baş şey var ya, taş şeyini. Ağlayarak yaptım. Ha. Yok ben burada yukarıda cami var. Lokanta var.
Oraya veriyorum ben. Onlar camide çıkanlara dağıtıyorlar. Ayranla lahmacun. 2016. 2016'da. 2016. Ben cezaevindeydim. Bacım geldi bana Adana'dan. Nerede yatıyordum? Kocaeli Kandıra cezaevinde. Kolay değil tabii ki. İşte o yüzden efendim böyle siz Sibel Baysal'ı duygu, neşe, skeç, kahkaha olaraktan babam da Mardin'de öldü. Ama bir evlat kimisi babasına düşkündür, kimisi annesine düşkündür. Bilemiyorum şimdi. İkisi arasında değil de gerçi en son Adana'ya gittiğimde annemi gördüm. Şimdi görmeyeyim. Annem kağıt toplardı. İyilik meleğiydi. Kimsenin hakkını yemedi. Kimsenin.
Bu eve giremedim ben, bu icralık olan evime. Üçkağıtçı olan, dolandırıcı olan Fuat Topu. Eski eşim yüzünden kiraya vermiş. Giremedim. Teftişle beraber Atatürk Hastanesi'nde banklarda yattık. Savcılıklara gittim, ettim. Arkadaşım bu ev benim diyorum. Kontratta yok, şey imzam yok deyince savcı bey bana diyor ki tamam, 2 gün sonra bana gel. Tıpkı bilmiyorum Bestami'yi alacağım ama. 2 gün sonra bana gel. 2 gün sonra gidiyoruz Bestami'yle beraber, teftişle beraber kontrat yapılmış. Kim yapmış? Benim imzam var mı? Yok. Savcı Bey, benim imzam var mı kontratta? Benim eski dolandırıcı olan eşim Fuat tarafından verilmiş kiraya. Adalet yok. Adalet yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet yok. Savcılar, hakimler istisna olaraktan boşuna cübbe giyiyorlar. Boşuna yemin ediyorlar. İmzam olmadan kendi tapulu evime giremedim. Şöyle bir haber çıktı. Haber değil, Denetim ve Serbestlik Müdürlüğü'nden aradılar beni. Sen dedi Sibel Baysal uzun müddet cezaevinde yatmışsın. Evet doğrudur. Buyurun efendim dedim.
İş yeri açmak istiyor musun? 150 bin TL devlet tarafından hibe ediliyor. Hibe derken yani karşılıksız, direkt ama şey göstermek suretiyle iş yeri açma ruhsatı. Bakalım efendim. Oraya da müracaat edeceğim. Ha, çıkarttım canım, çıkarttım. Hangi yerden engelleyeyim? Kaç yerden engelliyorum, sürekli geliyorlar. Görüyorsun. Evet, Adalet Bakanlığı eski hükümlere giren haberleri izleyin. Tabii ki yani bir küçük bir iş yeri açmam için 150 bin TL hibe ediyor. Ne konuştum az önce? Ne kadar miktar verdim? Ha bu iki yaratık geldi ya buraya. Bir Amerika, bir İzmir, Azerbaycan. Ne kadar demiştim? Lina ne kadar demiştim ya? Yanlış olmasın. 150 bin TL mi demiştim? Evet, birinin yazmasını bekliyorum efendim. Dükkan açmam şartıyla 150 bin TL hibe veriyor Adalet Bakanlığı.
İnşallah açarım bir küçük yer. Bu hayattan da kurtulurum yani. Bu hayat derken ne? Çark gazinosu, sosyal medya. İki tane şerefsize bakar mısınız efendim? Neler yazıyorlar burada bana? Vallahi benim bana imkan veren Adalet Bakanlığı. Hükümlüyüm ben. Yani aç diyor iş yerine, gel bana diyor, başvuru yap diyor. Başvuru yaptıktan sonra 150.000 TL şey veriyor bana, hibe veriyor. Sadece bana değil, tüm eski hükümlüler adına buradan bilgilendirme olsun. Bunlarla mı uğraşacağım Allah aşkına ikisiyle ya? Aman. Hı. Buradan geliyorlar, buradan öbür şeyden çıkıyorlar. Engelliyorum, türüyorlar. Bir yar için beni terk edip gittin. Vicdanıma bir sor, ne acı çektim. Kendimi ben sana emanet ettim. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Kendimi ben sana emanet ettim. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuma. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Ne sevgiler geldi geçti kalbimden. Kimse anlamadı garip halimden. Senin hasretini duydum derinden. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Annem, annem, canım annem. Umarım efendim Duru zaten demişti. Zaten Adana'da kendisi sözünde duracaktır illaki.